Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Ebu Bekir'in Hazreti Ömer'i halife olarak bırakmasından sonra vefat etti. Cenazesi Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam tabut üzerinde götürüldü. Namazını Hazreti Ömer kıldırdı. Hazreti Peygamber'in yanına gömüldü. Başı Resulullah'ın omuzları hizasına konuldu. Mağarada kendisine arkadaş olduğu gibi mezarda da ona komşu oldu. Mezarına Abdurrahman bin Avf, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Talha bin Ubeydullah radıyallahu anh ecmain Hazretleri indiler. Bunlar cennetle müjdelenmiş 10 sahabeden dördüdür. Abdurrahman bin Avf, Ömer bin Hattab, Osman bin Affan ve Talha bin Ubeydullah. Bu dört büyük sahabe Hazreti Ebu Bekir'in cenazesini mezara koydular. Hazreti Ebu Bekir'in cahiliye zamanında evlendiği Abdülüzza'nın kızı Katile adında hanımından Abdullah adında oğlu ve Zatun Netekayn denilen, yani iki uşak sahibi denilen Esma adındaki kızı ve yine cahiliye zamanında evlendiği Ümmü Ruman'dan Abdurrahman adındaki oğlu ve müminlerin anası Hazreti Ayşe ve İslamiyet'ten sonra evlendiği Esma adındaki hanımından Muhammed adındaki oğlu doğmuştu. Yine İslamiyet'ten sonra evlendiği Harise bin Zeyd'i Ensari'nin, Ensardan bu kişi, kızı Habibe kendisinden vefatında hamileydi. Hazreti Ebubekir öldükten sonra bu kadından da kızı oldu. Adını Ümmü Gülsüm koydular. Abdullah babasının ilk halifelik yıllarında öldü. Çocukları kalmadı. Esma Aşire-i Mübeşşere'den cennetle müjdelenen 10 kişiden biri olan Zübeyir bin Avvam'la evlendi. Ondan o Abdullah adında oğlu oldu. Uzun yaşadı. Hatta Abdullah'tan sonraya kaldı. Oğlundan sonraya kalmış. Oğlu Hazreti Hüseyin gibi Yezid'e isyan edenlerdendir. Mekke'de isyan etmiştir. Mekke'ye gelmiş Yezid'in orduları. Kabe'yi kuşatmış ve Kabe'yi mancınıklarla yıkmışlar. Bu güzel insanı Abdullah bin Zübeyir'i idam etmişlerdir. Annesi Esma asılmış olan oğlunu her gün hayırla yad etmiş, bağırarak herkesin duyacağı şekilde bu davranışını övmüştür. Yezid'e ve Yezid'in askerlerine lanet okumuştur. Oğlu Abdullah'ı bu davranışından dolayı övmüştür. Onun da evlatları ve torunları kalmış. Hz. Ebubekir'in oğlu Muhammed ise Medine'de doğmuş. Zahid sahabelerden sayılır. Hazreti Ayşe babasının ölümünden sonra doğan Ümmü Gülsüm adındaki kardeşini Hazreti Talha ile evlendirmiştir. Gördüğünüz gibi Hazreti Ebubekir'in farklı kadınlardan çocukları olmuş. Hazreti Ebubekir'in babası Ebu Kuhafe Bitkin bir ihtiyardı, yaşlıydı ve Mekke'de yaşıyordu. Oğlunun ölüm haberi gelince, Mekke'ye ulaşınca halk telaşlandı, birbirine girmişti. Ebu Kuhafe dedi ki bu kargaşalık nedir, ne oluyor? Ona dediler ki oğlun öldü. Ebu Kuhafe eyvah dedi. Büyük bir musibet. Sonra yerine kim geçti diye sordu. Ömer dediler. Dostu ve arkadaşıdır dedi ve sustu. 6 ay sonra, yani hicretin 14. yılı olmuş oluyor. Muharrem ayında Ebu Kuhafe 97 yaşındayken vefat etti. Bununla ilgili de şunu söyleyelim. Hazreti Ebubekir'in babası geç Müslüman olanlardan. Babası Müslüman olduğu zaman ağladı. Dediler ki niçin ağlıyorsun? Baban Müslüman oldu. Ona mı seviniyorsun? Ondan mı ağlıyorsun? Evet dedi, babam Müslüman oldu, seviniyorum tabii ama keşke dedi Peygamberimizin amcası Ebu Talip de Müslüman olsaydı. Aklıma o geldi, ondan ağlıyorum. Peygamberimiz ne kadar çok sevinirdi. Vefalı insan. Kendi babasının Müslümanlığından ziyade Ebu Talib'in Müslüman olmasını istemiş. Peygamber sevinsin yeter. Hazreti Ebu Bekir'in vefat ettiği gün önemli bir ölüm haberi daha geldi. Ebu Erkam bin Erkam radıyallahu anh. O da vefat. Bu zat ilk Müslümanlardan olup Hazreti Resulullah ile peygamberlik zamanlarında onun evinde gizlenilmiş. Müslümanlar gizli gizli onun evinde toplanırlardı. Ve Hazreti Ömer de o evde Müslüman olmuş. Ebu Erkam bin Erkam. Hazreti Ebu Bekir halife olunca maliye işlerini ümmetin emini olan Ebu Ubeyde bin Cerrah'a verdi. Hazreti Ebu Bekir'in kadısıysa, kadılık görevini ise Hazreti Ömer yapıyordu. Bir sene zarfında, yani Hazreti Ömer'in kadı olduğu bir senelik dönemde sadece iki kişi mahkemeye gelmiştir. İki kişi davalık olmuş, mahkemelik olmuş. Düşünün, olaylar o kadar bitmiş. Müslümanlık böyle. Şimdi her taraf cinayet, herkes birbirinden davacı. Mahkemeler tıklım tıklım. Aradaki fark. Hazreti Ebu Bekir'in katibi Ebu Talip oğlu Hazreti Ali idi. Evet, Hazreti Ali. Başka Zeyd bin Sabit. Başka Osman bin Affan idi. Bazen başka sahabeler de yazardı. Ama katipliği genelde bu üç güzel sahabe yapardı. Allah hepsinden razı olsun. Hazreti Ebu Bekir'in ailesinden ve görev yaptırdığı arkadaşlarından bahsetmiş olduk. Cenab-ı Hak hepsinin şefaatine nail eylesin.